Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gece 12'ye 10 var arkadaşlar ve gece 12'de Charlie Charlie oyununu oynayacağız. Bu oyunun bizim sesimizi kaydettiği, bizi gözetlediği ve birinin çıkıp direkt çığlık attığı ve çıldırdığı söyleniyor arkadaşlar. Bakalım bu söylentiler doğru mu, ama oyunu oynayan herkes aynı şeyi yazmış ve bu oyun 10 milyondan fazla indirme almış. Hepsi de korkunç yorumlar atmış. Biz de bugün bunu deneyeceğiz. Bakalım bize de aynı şey olacak mı? Gerçekten çok merak ediyorum. Biraz da tırsmadım değil yani. Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Evet, şimdi başladık arkadaşlar. Saat tam şu an...
Merhaba.
Merhaba Maya.
Özgü ben niye geldim bu saatte?
Uykun mu var?
Evet.
Ya sen uyuyor musun bu saat?
Uyuyorum Özgü.
Gerçekten mi?
Uyuyorum.
Ben bile uyumuyorum ya.
Sen uyumuyor musun?
Yani <laughs> bazen.
Uyuyorsun değil mi? Uyuyoruz işte Özgü.
Ya bazen.
12 saat 12.
Ya arkadaş 11'i 53 geçiyor.
Saat kaç?
Gerçekten <laughs> biz ne yapıyoruz burada bu saatte ya?
Gerçekten Özgü ya. Ne yapacağız?
Evet, tam 12'de oyunu oynamak istiyorum. O yüzden şimdi yorumları okumaya geçelim. Evet, şimdi Charlie Charlie Challenge. Bakın arkadaşlar bu şekilde.
Nasıl bir oyun?
Bak böyle cinler seni yönlendiriyor Maya.
Nasıl yani?
Böyle kalemleri koyuyorsun üst üste. Bu gerçekte de oynanan bir oyun ve bununla ilgili bir film var.
Nasıl bir oyun?
Eğer Charlie Charlie burada mısın? Charlie Charlie deyip sorular soruyorsun ve o da evet ya da hayır diyor.
Hadi ya.
Ve bu uygulama sesimizi kaydedip bize karşı kullanıyormuş.
Öyle diyorlar ha.
Evet ve fotoğrafımızı çekiyorlar ve ekrana bir anda kadın ya da adam çıkıp bir anda çığlık atıyor ve çıldırıyormuş.
Özgü biz niye oynuyoruz ya bunu?
Arkadaşlarımız denemesin diye biz kendimizi feda ediyoruz.
Niye Özgü?
Gece 12'de.
Neden ya?
İşte.
Bizim psikolojimiz yok mu Özgü?
Aa, Maya takipçilerimiz daha önemli.
E ben?
Ya sen de idare edersin işte.
Nasıl ya?
Evet arkadaşlar. Çoğu kişi bir yıldız vermiş arkadaşlar. Görüldüğü üzere.
Aa.
Ama neden bir yıldız verdiler? Oyunu beğenmedikleri için değil, korktukları için.
Ne diyorlar?
Hepsi. Arkadaşlar ben çok korktum. Sebebi ise oyunu oynadığımda bana kalemi döndürmek yerine kendi cevap verdi. Oyundan ses geldi ve ben oyunu 2 gündür araştırıyorum. Geri bildirim falan da gönderdim. Bu oyun sizi görebiliyor ve dinleyebiliyor.
Aa.
Asla indirmeyin. Ben konuştuğumda benim dediğimi başka bir ses tekrar etti.
Aa.
Gerçekten oynarken geceydi ve korkudan bayılacaktım. Oyunu direkt sildim. Lütfen indirmeyin. Dediğim gibi bu araştırmadan sonra bu oyunun yapımcısına mesaj gönderdim ve cevap alamadım.
Ay başka ne demişler belki de bir şey.
Arkadaşlar sakın indirmeyin, çok korkunç. İlk yüklediğimde her yer simsiyahtı, aniden bir şey çıkıyor demiş. Ve benimkine de kendisi cevap verdi demiş.
Oha! Ay!
Gerçekten sordum. Soru 2 çarpı 2 5 dedim. Evet dedi. 2 çarpı 2 3 dedim. Evet dedi. Sen salak mısın dedim. Evet dedi. Sen mal mısın dedim. Evet dedi. Bir de mikrofona onay vermeden deneyin. Sonra mikrofon tuşuna basın. Gene kafasına göre sadece 15 yaş altı kişilerin psikolojisi etkilenebilir.
Aa.
Allah'tan 16 yaşıma girdim bir ay önce.
Evet Özgü, değil mi? Allah'tan ne kadar fark edecek şimdi değil mi? Bir ay. Bir ay gerçekten çok büyük farklar yaratacak. Ay ay.
Yani arkadaşlar neyse ki mavi gözlüyüm, o yüzden korkacağımı düşünmüyorum. Yani oynadığımda çok güzeldi ama ona yanımda mısın dediğimde evet deyip yüzünü gösterdi.
Ay Özgü!
Ben de telefon...
Ben korkarım.
Ay böyle tepkiler verme, ben de korkuyorum.
Ya! Ben korkarım Özgü.
<laughs> Vay arkadaşlar, biri benim yanımda korkunca ben de korkuyorum. Bu arada arkadaşlar bu oyun 10 milyondan fazla indirme aldı.
Oha evet.
Evet.
10 milyon artı oha.
Çok fazla yani.
Bakalım yükle.
Yükle diyorum.
Bu kadar kişi yalan söylüyor olamaz arkadaşlar.
Maya, biz denemek için ve arkadaşlarımızın denememesi için, bizde görmeleri için biz mikrofona ve kameraya izin verelim. Her şeye izin verelim.
Özgü benim telefonum.
<laughs> O yüzden izin verelim diyorum ya. Hazır mısın Maya?
Ay Özgü ya müzik çok korkunç.
Lan evet ya. Ben gerçekten korkuyorum.
Ya start.
Bir de bu arada dışarısı şu an çok sessiz.
Evet başla. Ay Özgü çok bağırsak polis molis çağırırlar ha.
Nasıl reklam lan bu?
Ne bu?
Reklam bile sıkıntılı.
Geç de geç. Ha start de.
Aha. Evet, izin ver.
Ay izin ver diyeceksin.
Uygulamayı kullanırken.
Uygulamayı kullanırken. Evet şimdi nasıl oynanıyor bu?
Şimdi basıp soru soracağız. Talk işaretine basılı tutacağız ve Charlie Charlie şu an burada mısın, bizi görebiliyor musun gibi sorular soracağız.
Ay hadi Özgü.
<laughs>
Ben sustum. Tıp. Hadi Özgü.
Ya gerizekalı.
Ekran yüzü sensin.
Normalde çenen düşük.
Hadi bakalım. Charlie burada mısın de. Charlie Charlie burada mısın de. Evet hadi.
Evet.
Hadi Özgü.
Hazır mısın?
Hazır.
Charlie Charlie burada mısın?
Ne diyor?
Aha.
Ne diyor? Aa dönüyor. Arkadaşlar bakalım bu oyun çıldıracak mı? Gece de 12.
Hayır mı?
Bakalım. Hayır mı diyor?
Hayır diyor.
Madem burada değilsin ne kadar mantıksız değil mi Özgü ya?
Hey Charlie Charlie, bizi görebiliyor musun?
Bakalım. Görebiliyor mu?
Görebiliyor mu?
Arkadaşlar birkaç tane sorudan sonra şey yapıyormuş.
Evet. Evet.
Bizi görebiliyor musun? Bizi görebiliyor musun? Bizi görebiliyor musun diye 3 kere soralım. Yani 3 kere ayrı ayrı.
İki kere daha soracağım.
Ayrı ayrı soralım.
Tamam.
Sor sen.
Charlie Charlie bizi görebiliyor musun?
Bakalım çıldırıyor diyorlar.
Evet. Oha.
Ay bu sefer hızlandı arkadaşlar.
Evet. Sinirlendi. Bak diğeri de oynadı.
Bakalım.
Evet.
Bakalım arkadaşlarımızın o yorumlarda sorduk.
Aha.
Aa bu ne be? Böyle olunca ne oluyor?
Nasıl bir şey ya bu?
Bir daha sor aynı soruyu.
Lan bir dakika, ekrana bir şey çıkmasın, müzik de durdu.
Bir daha sor aynı soruyu.
Maya gerçekten korkmaya başladım ben ya.
Sor sor. Olursa sana olur herhalde.
Ya bir sus.
Hadi.
Charlie Charlie bizi görebiliyor musun?
Hadi bakalım.
Aman tanrım. Hah.
Bakalım. Ne diyecek?
Hiç bilmiyorum.
Evet mi diyor? Yok hayıra gelecek herhalde.
Maya bu ne?
Bu ne be?
İki eldir böyle çıkıyor. Ne demek oluyor arkadaşlar?
Evet de şu anda. Bak evet de.
Evet, evet de.
Bir daha sor aynı soruyu. Hadi çıldırtalım.
Maya.
Ne?
Son.
Özgü ama deniyoruz arkadaşlar, biz denemesin diye.
Son arkadaşlar. Son görüyor musun sorusu.
Arkadaşlar biz deniyoruz. Temiz çıkarsa hepimiz yükleyeceğiz.
Charlie Charlie bizi görebiliyor musun?
Görüyor muymuş? Bir şey oldu sandım ya. Görebiliyor mu acaba?
Ya ne olabilir ki arkadaşlar, ne çıkabilir?
Arkadaşlar sürekli aynı soruyu soruyoruz. Ay gene böyle çıktı.
Hayır gibi geldi.
Evet hayır böyle mi?
Biri evet. Neyse, göremiyor olabilir mi?
Başka bir soru soralım. Belki o zaman çıldırır.
Evet.
Bak aynı soruyu 3 kere sor.
Hayır Maya, öyle çok uzun olacak.
Bak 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 böyle yap. Mesela ne soralım mesela?
Hayatta mısın?
Ha evet yaşıyor musun? Bak böyle de.
Evet.
Charlie Charlie yaşıyor musun? Yaşıyor musun? Yaşıyor musun? Yaşıyor musun? Yaşıyor musun de.
Gerçekten mi?
Evet.
E çıldırır ya.
İşte biz de çıldırması için uğraşıyoruz.
Charlie Charlie yaşıyor musun? Yaşıyor musun? Yaşıyor musun?
Söylesene Özgü da.
Dur Maya.
Ama öyle olmaz ki.
Yaşıyor musun diyor.
Bir de İngilizce mi sorsak acaba? Ha?
Evet mi?
Ay. Yaşıyormuş Özgü.
Evet mi?
Evet çıktı.
Şarkı niye durdu lan?
Şarkı durdu ay. Ha yeniden başladı ay. Ay.
Ay arkadaşlar bir dakika.
Bir de şey yap.
Ne?
İngilizce soralım.
Evet.
Beni görebiliyor musun ne demek?
Do you see us?
Ha öyle de.
Tamam.
3 kere de ama. 3 kere de.
Ya Maya.
Hatta 5 kere de. De Özgü çıldırmasını istiyoruz. Bakalım nasıl oluyor.
Charlie Charlie, do you see us? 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 Do you see us?
Bakalım.
Bayağı dedik Maya.
Bakalım çıldıracak mı arkadaşlar? Tam da gece deniyoruz. Tam da kuralına uygun yapıyoruz değil mi?
Evet.
Evet bakalım. Yes diyor. Hani göremiyordun? Ha? Hani göremiyordun sen? Ne soralım başka?
Aman tanrım. Ne soralım? Evet diyor. Bu İngilizce anlıyor musun?
Sen iğrenç bir insansın. Senden nefret ediyorum de. De Özgü, ama çıldırmasını istiyoruz ya. Sen kendini feda etmedin mi Özgü?
Charlie, Charlie, you are gross person. I hate you.
Özgü, Türkçe söylesene bunu.
Efendim. İğrenç bir insansın. Senden nefret ediyorum dedim.
Hadi ya, İngilizce daha da iyi anlar biliyor musun?
Evet. Evet mi?
Dur bir de ben söyleyeyim. Ver.
Maya, İngilizce konuşabiliyor musun?
Charlie Charlie sen nasıl bir insansın ya? İğrençsin, pisliksin. Ay senden nefret ediyorum.
Ne yapıyorsun?
Ay ne kadar pisliksin. Ay de çok korkaksın. Sen neredesin ya? Biz buradayız. Sen neredesin? Gel artık.
Zekalı.
Tamam Özgü.
Maya böyle mi anlatılır? Ne yaptın?
Ha.
Ne yaptın lan?
Ben demedim, Özgü dedi. Tamam.
<laughs>
Al. Ne diyor? Ne diyor?
No'da kaldı Maya, ne dedin?
Ne bileyim Özgü ya.
Yes'e gidiyordu. Geri döndü Maya, No'ya gitti.
Çıldırması lazım ver.
Maya yapma.
Çıldırtacağım Özgü ben bunu.
Yapma Maya ya.
Ya sen nesin ya, artık bir şey çık ortaya da bir şey yapalım. Ben gecenin 12'sinde buraya başına mı geldim ben? Ha? Uykum var ayrıca. Tamam Özgü.
Ne çıktı şu küçücük kız çocuğu gibi görünen bir şey.
Bakalım.
Tepkisiz Maya.
Ne diyor?
Hiçbir şey yapmıyor.
Ben çünkü soru sormadım, ondan olabilir mi?
Ve Charlie Charlie demedin. Ne soracağım biliyor musun?
Ne soracağım?
Yanımızda mısın?
Ay. Duyabildiğine göre yanımızda.
Charlie Charlie bize yüzünü göster. Bize yüzünü göster.
Bir daha de. Bir daha desene Özgü.
Dur Maya, yüzünü göster dedim. Bakalım.
Ama yüzünü göster dedin. Soru sormadın ki. Özgü o neydi?
Ay bilmiyorum.
Oha!
Ay.
İki kere çıktı ya pislik.
Bu aman tanrım.
Bu ne?
Bu ne ya?
Kapat. Arkadaşlar hem çok reklam çıkıyor. Ay bir şey çıktı, doğruymuş.
Oha.
Arkadaşlar Doğruymuş.
Of, çok kötü.
Ay çok kötüydü.
Ben bir an doğru olmadığını düşünmüştüm yani.
Ben de uyduruyorlar ya böyle.
Evet.
Ay gerçekmiş arkadaşlar.
Yüzünü gösterdi değil mi? Yüzünü gösterdi.
Oha gerçekten. Ay arkadaşlar. Vallahi bu sefer gerçekten oldu.
Tekrar değil mi?
Ay de bir. Bir dakika tek.
Charlie Charlie bize yüzünü göster. Bize yüzünü göster.
Bekle. Dur, bekle, bekle. Bakalım.
Evet. Bize yüzünü göster dedim. İki kere tekrar mı diyeyim?
Dur bekle.
Tekrar diyeyim mi?
Bir daha de. Belki reklam çıktı ya.
Charlie Charlie bize yüzünü göster. Bize yüzünü göster. Bize yüzünü göster. Yeter.
Dur şimdi bekle. Bekle. Arkadaşlar çok korkunçmuş.
Evet.
Bu arada yüklemeyin. Sakın bu uygulamayı yüklemeyin.
Neden çalışmıyor?
Aa durdu. Bir soru.
Charlie Charlie. Nasılsın? Nasılsın? Kapattım. Cevap vermiyor.
Aa, cevap da vermiyor artık, dondu.
Charlie Charlie bana cevap ver.
Ha.
Bana neden cevap vermiyor?
Belki sana cevap vermiyor. Ver bir.
Almaya.
Ha.
Belki sana cevap verir.
Charlie Charlie sen çocuk musun ya? Tipin çirkin diye, iğrençsin diye, pislik bir insansın diye bize cevap ver artık.
Ne yapıyorsun Maya?
Bak şimdi kalem oynayacak. Ay Özgü cevap vermiyor.
Neden olmuyor?
Cevap vermiyor arkadaşlar.
Çıkıp tekrar girelim mi?
Hayır. Dur Özgü. Lanetleneceğiz belki, yapma öyle.
Lan lanetlendik zaten, görmüyor musun?
Yapma öyle Özgü ya. Benim telefonum bu.
Neden çalışmıyor?
Bir daha sor.
Ne sorayım?
Charlie Charlie dur.
Çocuk musun diyeyim.
Evet evet.
Charlie Charlie çocuk musun? Cevap ver be.
Ha. Belki Türkçe şeyi algısı bozuldu. İngilizce sor. Hani İngilizce sordun ya.
Charlie Charlie are you child?
Ha, dur bekle şimdi. Ay arkadaşlar ne oluyor ya? Arkadaşlar bu arada böyle uygulamaları daha çok denememizi istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın ki biz de oradan anlayalım, değil mi?
Ya anlayalım anlamasını da Maya, bu bize cevap vermiyor.
Bakın mesela biz bunu denedik. Olduğunu öğrendik. Ay gerçekmiş arkadaşlar. Yorumların gerçek olduğunu öğrendik ve siz yüklemeyin arkadaşlar.
Maya, bir ara gerçek hayatta Charlie Charlie oynayalım mı?
Yüklememeniz gerektiğini öğrendik. Oynayalım da Özgü.
Kalemi üst üste koyuyorsun iki tane. Ha, kalem yere düşmüş, ondan mı acaba?
Ha bak ikinci kalem yok.
Evet, yere düşmüş çünkü.
Resette.
Reklam da sıkıntılı Allah kahretsin.
De. Ha tamam bak iki tane karım oldu.
Heh.
Ay ya arkadaşlar reklamları bile kötü.
Bu nasıl tip lan? Granny arıyor arkadaşlar. Nasıl reklam bu?
Bunu oynayalım mı? Yorumlara yazın.
Maya. Heh.
Ha şimdi sor. Bize yüzünü göster de. Yeniden de.
Değil mi?
De. 3.
Charlie Charlie bize yüzünü göster. Bize yüzünü göster. İki kere söylemiş. Charlie bize yüzünü göster. Bize yüzünü göster.
Ay! Sesini kaydediyormuş. Gerçekten.
Ay doğru arkadaşlar. Ve sonradan yavaş yavaş çıkıyor. Hayır diyor.
Arkadaşlar sesini kaydetti Özgün'ün.
Hayır diyor Maya. Sesimi...
Bir daha sor. Aynı şey bir daha sor.
Maya bir dakika ben korkuyorum.
Ay ben de korkmuyorum.
<laughs> Sen sor.
Ama senin sesinde.
Evet.
Bir daha bize yüzünü göster, bize yüzünü göster. İki kere de.
Charlie Charlie bize yüzünü göster. Bize yüzünü göster. Charlie Charlie bize yüzünü göster. Bize yüzünü göster.
Ay ses de kaydediyor.
Ay arkadaşlar.
Arkadaşlar doğruymuş.
Charlie Charlie çocuk musun? Charlie Charlie çocuk musun? Nasıl ya?
Ay nasıl ya?
Aha. Cevap veriyor.
Aa, çocuk mu?
Değil mi? Değil.
Ha değilim diyor.
Ama çocuk.
Sen yaşıyor musun de.
Charlie Charlie sen yaşıyor musun? Sesimi tekrar edip durma be. Charlie Charlie sen yaşıyor musun? Sesimi tekrar edip durma be. Bu ne ya?
Arkadaşlar. Çok korkutucu, hem sesini kaydediyor. Gözetliyor olmasın?
Ay kameradan hayır diyor, yaşamıyor.
Bir dakika. Kameradan seni görüyor. Sesini de duyuyor.
Charlie Charlie beni görüyor musun? Charlie Charlie beni görüyor musun?
Ay.
Ya bu gerçekten arkadaşım.
Ay arkadaşlar ben böyle bir şey görmedim.
Hayır reklam da çıkıp duruyor. Bu ne ya?
Ne dedi yani?
Ortada yani.
Yok No'ya daha çok yakın bak.
Evet. Herhalde birimizi görüyor, birimizi görmüyor.
Ay beni görmüyor ya. Telefon sana doğru.
Sen sor.
Yok be.
Sor bir şey.
Ben soruyorum.
Al sor.
Ne diyeyim?
Sakince sor.
Tamam.
Başımıza bela alacağız.
Ay tamam Özgü tamam.
Senin yüzünden sinirlendi.
Charlie Charlie bize yüzünü göster. Bir daha göster. Bir daha yüzünü göster. Yüzünü görmek istiyorum. Ya yüzsüz müsün sen ya? Charlie Charlie bize yüzünü göster.
Ay sevimsiz.
Bir daha göster. Bir daha yüzünü göster. Yüzünü görmek istiyorum. Ya yüzsüz müsün sen ya?
Özgü beni de tekrar etti. Senin yüzünden sesimi kaydetti.
Ay Maya yüzsüz müsün?
Mutlu musun Özgü şimdi?
Hayır diyor, yüzünü göstermek istemiyor Maya.
Charlie Charlie bize yüzünü göster. Bize yüzünü göster. Bize yüzünü göster. Bize yüzünü göster. Charlie Charlie bize yüzünü göster.
Aha, ne yaptın?
Ay, ay delirdi.
Aman tanrım. Aç Maya, aç şunu. Granny. Niye böyle dönüyor?
Ay Özgü durmuyor.
Maya sinirlendirdin lan.
Ha durdu.
Hayır diyor.
Hayır diyor. Charlie Charlie bize yüzünü göster. Bize yüzünü göster. Bize yüzünü göster. Bize yüzünü göster.
Göstersene lan.
Ay Özgü gösterecek.
Biraz çıldırttı galiba.
Gösterecek. Göster. Seni de kaydetti.
Fark ettim senin yüzünden. Hayır diyor. Her seferinde hayır diyor. Bunu anlıyor.
Charlie Charlie bize yüzünü göstereceksin. O yüz görünecek. Charlie Charlie bize yüzünü göstereceksin. O yüz görünecek.
Maya niye emrivaki konuşuyorsun?
Aa, evet. Ama göstersin Özgü. Bir kere mi oluyor o acaba? Ha?
Galiba. Bilmem.
Charlie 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 Charlie.
Ne yapıyorsun?
Charlie.
Aman tanrım.
Bakalım bir daha çıkacak mı Özgü? Charlie Charlie bize yüzünü göster, bize yüzünü göster. Sen deyince oluyordu Özgü, sen de ya. Ne oldu?
Evet de çıktı.
Ha? Ay ay gelecek şimdi dur. Ay bir dakika.
Evet oldu.
Bir dakika Özgü dur.
Ne yapıyorsun bak, beni niye uzaklaştırıyorsun?
Gelecek şimdi, gelecek. Gelecek şimdi dur. Bir dakika. Bir daha da aynı şey.
Charlie Charlie artık yüzünü göster. Seni bekliyoruz. Charlie Charlie artık yüzünü göster. Seni bekliyoruz.
Hep tekrar ediyor arkadaşlar, fark ettiniz mi?
Gerçekten arkadaşlar. Az önce sadece bir kere evet dedim Maya'da şimdi ama göstermedi. Evet de geldi yine.
Bir daha sor. Bize yüzünü göster.
Charlie Charlie bize yüzünü göster. Bize yüzünü göster, göster. Bize yüzünü göster, göster. Ha.
Ha.
Evet.
Ay! Ay Özgü git buradan. Ay! Bu ne yaşadık biz ya?
Ay.
Arkadaşlar şanssız zorlarsanız gösteriyor. Aslanım.
Ay gerçekten.
Ya beni niye diyorsun ya?
Ay.
Düzeltiyor şimdi de.
Arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten bu oyunu yüklemeyin. Gerçekten oluyormuş. Yorumlarda yazan her şey oluyormuş. Yüklemeyin. Gerçekten yüklemeyin.
Evet gerçekten oluyor.
Ay, kalbime iniyordu Özgü.
Sadece biraz zaman geçmesi gerekiyor. Bu arada mesela tek ve gece oynarsanız gerçekten korkutucu olabilir. Hatta arkadaşlarınızla da oynayabilirsiniz.
Oynamasınlar Özgü.
Ama oynamayın arkadaşlar. Çünkü ben sizin için denedim ve kötü.
Kötü arkadaşlar. Valla ben korktum.
Hayır, ekrana bir anda çıkıyor.
Gerçekten korktum.
Evet.
Evet ben valla bayağı korktum. Ay inanmıyorum ya. Uf, sen korktun mu?
Yo, çok eğlendim ben.
Valla.
Ay gerizekalı ya, korktum.
Ay ben korktum. Ay gerçekten arkadaşlar bu oyun çıldırıyor. Gece olmasından mı kaynaklanıyor bilmiyorum ama oluyor yani.
Gerçekten. Evet.
Gerçekten ses de kaydediyor ayrıca.
Arkadaşlar bu
Doğru söylüyorlarmış. Ekran da kararıyor ayrıca.
kadar yeter. Şimdi bu kadar korku oyunu oynadıktan sonra biz evimize gidip kabus görürken siz de bu videoyu kapatıp rahat rahat derslerinize çalışın.
Arkadaşlar daha çok böyle korku oyunu oynamamızı istiyorsanız lütfen like atın ki biz bunu buradan anlayabilelim, değil mi?
Evet, like atmazsanız beğenmediğinizi düşünürüz.
Ve bu son olur arkadaşlar. O yüzden beğeniyorsanız lütfen like atmayı unutmayın.
Evet, kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve hype puanı vermeyi unutmayın.
Sakın yüklemeyin.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Sakın yüklemeyin. Sakın. Sakın Özgü. Ben de siliyorum ya.